Arkadaşlar, ben Merkez Sunucum nokta com'dan Ege Derya. Bugün sizlere e, TeamSpeak üç sunucuya nasıl ikon eklenir ve yetkiler nasıl koyulur onu göstereceğim. İlk öncelikle yetkilere tıklayarak sunucu grupları diyoruz. Sunucu gruplarında ilk önce ikon yerindeki kutucuğa tıklayarak aşağıdaki yükle seçeneğine tıklıyoruz. Ondan sonra hazır ikon, yani istediğiniz klasörün içindeki bir tane dosyayı, yani ikon logosunu seçebiliyorsunuz. Ben mesela admin'in ikonunu ekleyeceğim. Ve ekledikten sonra topluca ekleyebilirsiniz C T R L yaparak. Ekledikten sonra kapatıyoruz. Ben mesela misafire koyacağım. Misafirin üstüne tıklayarak ikona tıklıyorum. Ve buradan istediğim ikonu koyabilirim. Ben bunu koymak istiyorum. Ve gördüğünüz üzere ikon onaylandı. Ve bu grup standart olduğu için, yani kayıtsız olan herkesin yanında bu misafir işareti çıkacaktır. Ve yanındaki ikonun. Mesela sunucu sahibine koyacağım. Ee, ikona tıklayarak buradan ben S ikonunu koyarım. Ve gördüğünüz üzere sunucu sahibinin ikonu S bir şekilde oluyor. Ve arkadaşlar ikon paketlerini forum nokta merkez sunucu nokta com'daki TeamSpeak ikon paketleri yerinde bulabilirsiniz. Yalnız sitemize üye olmanız lazım. Ben şu an üyeliğimden bir çıkayım. Gördüğünüz üzere tekrar TeamSpeak ikon paketlerine gelerek tıkladığımda linkleri görebilmeniz için üye olmanız gerekmektedir. Üye olmadan bakamazsınız. O yüzden üye olmanız şarttır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.